Mide veya bağırsak ülserin olduğunu gösteren beş belirti. Eğer bunları görmezden gelirsen sessizce iç organlarına zarar verebilir. Bu uyarı işaretlerine dikkat et. Videoyu sonuna kadar izle, erken fark etmeni sağlayabilir. Takip etmeyi unutma. Bakalım hangilerini tanıyorsun? bir. Üst karında yanma hissi. Özellikle yemek aralarında veya gece ortaya çıkan yanma şeklinde ağrılar. Mide boşken ağrı genellikle daha da artar. iki. Şişkinlik ve sık geğirme. Yemekten sonra hemen doymuş hissetmek veya gaz birikimi. Ülserler mide zarını tahriş ettiği için sindirimi zorlaştırır. üç. Bulantı veya kusma. Sık sık mide bulantısı ya da kusma hissediyorsan bu mide veya on iki parmak bağırsağında oluşan iltihaplanmadan kaynaklanabilir. dört. Koyu renkli veya siyah dışkı. Sindirim sisteminde iç kanama belirtisidir ve asla hafife alınmamalıdır. beş. İştahsızlık veya ani kilo kaybı. Yemek yemek ağrıya yol açtığında farkında olmadan yemekten kaçınabilir ve hızlı kilo kaybedebilirsin. dört. Bir sonraki videomda ülserin doğal yollarla nasıl desteklenip iyileşebileceğini göstereceğim. Görmek istiyorsan yoruma evet yaz. Ve daha fazla mide sağlığı tüyosu için beni takip et.